Gidiyoruz. Kaç kuruş?
Hayatım aldık mı her şeyi?
yirmi. Evet.
Hadi ödemesini yapalım da gidelim.
Evet. Anne ben hesaplayabilir miyim? Tamam bir bakayım. Ben bir bakayım. Ee, yüz elli kuruş tadı diyeyim. Ay hep niye ben düşüyorum ya? Neyse ben şu kenarda oturayım. Yok yok. Hadi biz çıkalım. Dur. Dur dur. Evet.
Hadi hayatım bunları yerleştirelim yerlerine.
Tamam. Çocuklar siz oyuncaklarınızla oynayın.
Biz oyuncakları ayıralım. Aa, marshmallow'la put, pamuk şeker.
Hayır bu. Bu top top bu.
Topi top.
Pa, maş, e, neydi?
Anneciğim.
Bu topu top.
Pamuk şeker.
Bu da pamuk şeker. Ay, bu top top bu pamuk şeker.
Be- ben yiyebilir miyim?
Ee, yemekten sonra ya oyuncaklarınızla oynayın.
Ya anne şimdi, anne şimdi yesem bir tane olmaz mı?
Hayır.
Neden?
Yemekten sonra. Aa, ben bunu oynayacağım.
Tamam. Hayatım hadi pastayı kaldıralım.
Evet doğum günü olunca. Saat, zaten bugün Aleyna'nın doğum günü.
Kutlayacak mı?
Kaldıralım evet.
Kutlayacak mıyız?
Evet. Hem de şunlarla kutlayacağız. Tacını da takacağız. Ya. Dur pastayı kaldıralım.
Ablacığım, benimle oyun oynar mısın?
Kaldıralım.
Tabii, tabii ki oynarım kardeşim.
Ben mi? Ama benim ödevlerim var. Yapamam.
Ödevini yaptıktan sonra oynayamaz mıyız?
Olur tabii ki de. Şu iki tane ödevim var. Onu yapayım.
Tamam ablacığım, sen hemen ödevlerini yap, oynayalım.
Tamam. Şunu, şunu saklayayım.
Kardeşim, canım kardeşim, ne yapıyorsun sen?
Ben mi? Hadi oyuncaklarla oynayalım.
Evet.
Evet, komşu komşu oynayalım.
Hadi oynayalım.
Evet, en sevdiği tableti de kaldırayım.
Hadi hayatım, mutfağa yerleştirdin mi?
Burası mutfak.
Bak süt almıştık, onu da koyalım.
Evet.
Tamam. Kaçta kutlarız doğum gününü?
Şimdi kutlayacağız. Dur ödevin.
Aleyna ödevini bitirsin. Aynen.
Evet. Evet, bu da şey. Bu da kızarmış patates. Bunu yerleştireyim.
O zaman sebzeleri ben ayırıyorum.
Bu da yem, bu da yemek. Bu da sep, bu da şey. Ee, tepsi.
Tepsi mi? Bunlar sebzeleri ben sebzeliğe koyuyorum.
Yok, e, bunlar doğum günü şeyi.
Konfeti mi?
Evet. Bunları ben kaldırayım.
Ha. O zaman onu bir şeyin içine koyalım.
Şöyle.
Atarız ya. O yüzden. Bizim market poşet sepetine benzer bir şeyimiz vardı. Onun içinde şey yapabiliriz. Evet hayatım, onun içine dolduralım.
Tamam.
Doğum gününü kutladıktan sonra şey yaparız. Konfeti atarız. Çok sevinecek Aleyna.
Tamam. Evet ama ya öyle saçmalarsa arkadaşlarıyla saçmalarsa tabletle.
Yok yok, bir şey yapma. Yok yok. Çocuklar bir bakar mısınız? Efendim anne.
Evet.
Evet, tablet.
Bugün Aleyna ablanızın doğum günü, çaktırmayın bir şey, tamam mı?
Tamam.
Söylemeyin, sürpriz yapacağız ona. Tamam.
Tamam.
İyi ki doğdun. Şşş, çocuklar.
Çocuklar.
Tamam tamam. Ama ben bu şarkıyı çok seviyorum. İyi ki doğdun. Kaç. Tamam babacığım, tamam anneciğim.
E, iyi ki doğdun. E, fıs, iyi ki doğdun çilek diyebilirsin.
Şşt, şşt, geliyor geliyor şşt. Anneciğim. Anneciğim ödevimi bitirdim.
Efendim.
Şimdi kardeşlerimle ben de çikolata yiyebilir miyim?
Şimdi iyi.
Sen bir geç bakayım şöyle yavrum. Tamam babacığım.
Pas
O, bekle.
ve, ve ta, Aleyna ta, tacını tak.
Takayım.
Aleyna ya da sen yerine ben takayım.
Sana daha çok yakışıyor anneciğim. Ee, hadi anneciğim bize çikolata vermeyecek misin?
Teşekkür ederim. Dur. Vereceğim birazdan, duyun.
Bir saniye kızım, sabırlı ol. Başka bir şey vereceğim ben.
Evet çocuklar.
Ne vereceksin anne? Aa, anne çok güzel oldun.
Teşekkür.
Hadi bakayım çocuklar, siz de ablanızın yanına geçin.
Evet herkes salona.
Abla.
Salona.
Ablanızın yanına.
Salona.
A-
Salon yası.
Herkes salona geçtim anneciğim.
Evet şu oyuncakları da kaldıralım.
Herkes ablasının yanına geçsin.
Ablasının odasına şu oyuncakları kaldıralım. Hı.
Çocuklar ablanızın yanına geçin.
Evet. Dur burada. Bu, bu şey.
Evet geçtik.
Evet. Evet. Bekleyin çocuklar.
Bekleyin iki dakika. Hadi hayatım pastayı al sen.
Tamam. Bunu yapacağız. Bir de şunu alacağız. Bunu sürpriz olarak şey yapacağız. Sonra hediyelere geçeceğiz, tamam mı?
Tamam hadi.
Hadi, hadi yanıma gel.
Hadi bir.
İyi ki doğdun Aleyna.
İyi doğdun Aleyna. İyi ki doğdun Aleyna.
İyi ki doğdun Aleyna.
İyi ki doğdun, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun Aleyna.
İyi ki doğdun Aleyna. Canım kardeşim bana eşlik mi ettin? Evet ablacığım, sen yorulma.
Çok teşekkür ederim anneciğim.
Ve babacığım.
Hiç beklemiyordum.
Evet size geçtik hediyelere. Dur ben şu tacı çıkartayım. Şöyle.
Çok teşekkür ederim.
Ay, bu, bu yanın değil. Şu yanın. Aleyna'nın odasına. Evet. Pastaları kesiyorum. Alın yiyin.
Tamam iyiyim.
Ben, biz yemeyeceğiz babanızla.
Anneciğim çok teşekkür ederim.
Evet. Tab bak tabletim.
<gasps> Ben tablet istemiştim. Doğum çok teşekkür ederim.
Başka hediyeler de var. Dur bekle. Evet, kofleti.
Beğendin mi? Evet, çok güzel bir doğum günü oluyor.
Evet.
Çok teşekkür ederim anneciğim konfetiler için. Beni çok mutlu ettiniz bugün.
Evet. Bekleyin beni, e, çok güzel bir şey getiriyorum. Bakın.
<gasps> Wow.
Çocuklar.
Anne bunlar ne?
Evet.
Hepsi benim için mi?
Evet Aleyna.
Çok teşekkür ederim.
Kardeşlerinle oynayacak.
Aa, bir sürü ayıcık var, oyuncak var, pufidik var. Anneciğim çok teşekkür ederim. Hiç zahmet etmeseydin keşke.
Hmm, teşekkür ederim.
Çok güzel bir doğum günü benim için.
Arkadaşlar bakın bu çiçek.
Çiçek. Adını öğrenmiş olduk.
Bunun ismi de antel.
Anten.
Evet.
Güzel.
Bunun ismi de balon.
Bu balon mu? <laughs> Çok tatlı.
Bunun ismi de baloncuk.
Evet, deniz canlısı ikisi de.
Bunun ismi de noodle.
<laughs> Noodle Bey.
Bunun ismi de karamel.
Oy, çok tatlı.
Ee, bunun ismi de peynir.
<laughs> Beyaz peynir mübarek.
Evet, bunun ismi de boncuk.
Çok tatlı boncuk.
Evet, bunun ismi de kanat.
Çok güzelmiş.
<laughs>
Yarın akşam minişlerimizi tanımaya devam edeceğiz arkadaşlar.
Evet. Evet.
Yarına kadar hoşça kalın.
Bak. İyi geceler. Dın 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 dın. Baba.